Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Türk, Türkiye'nin güzeli Ayça Ayşin Turan'dan harika setten görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Ayça Ayşin Turan'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.